Galataport İstanbul, şehrin en eski ve tarihi bölgelerinden birini rehabilite ederek çok sayıda fonksiyona sahip bir mahalleye dönüştüren bir nokta yedi milyar dolarlık mega bir proje. Bölgenin tarihi dokusuyla uyumlu, kolay erişilebilir, az katlı binalarla ve yatay bir açık hava kentsel planlama yaklaşımı ile gastronomi, alışveriş, kültür, sanat ve ofis alanlarını ve The Peninsula İstanbul Oteli'ni barındırıyor. Galataport İstanbul Network projesi kapsam dahilindeki saha inceleme çalışmalarıyla başladı. İnceleme sonucunda yoğun kullanım oluşturabilecek alanlar ve bu bölgelerde konumlandıracak kablosuz ağ cihazları ve kablolu ağ altyapısından beslenecek istemciler planlandı. Artan mobil kullanım ve yüksek hızlarda internet ihtiyacı düşünülerek Wi-Fi altı destekli Aruba AirMesh teknolojisiyle güçlendirilmiş Aruba Access Point'ler kuruldu. Kablosuz trafiğin yoğunlukta olduğu yerlerde switchler üzerinde bulunan Smart Trade özellikli portlar tercih edildi. Bu sayede access point'ler üzerinden elde edilen yüksek hız ve kablolu ağ üzerinde de sağlanmış oldu. Ağ kullanımını denetlemek için Aruba AirWave ağ yönetim yazılımı kullanıldı. Aruba AirWave, bilgi işlem departmanının kullanıcı rolü, cihaz türü ve lokasyon bazlı bilgilendirilmesine olanak sağladı. Gerçek zamanlı izleme, hızlı raporlama ve verimli sorun giderme adımları hayata geçirildi. Kullanıcıların kimlik doğrulaması ve ağ uçtan uca güvenli bağlanabilmesi için Aruba ClearPass çözümü kullanıldı. Yolcuların gemiden terminal alanlarına geçişleri esnasında bağlantı kopması yaşanmaması gerekiyordu. Kontuar bölgesinde sağlanan ağ altyapısının kesintisiz ve dinamik olarak gemi ağ bağlantısıyla entegrasyonu sağlanmalıydı. Treo yaptığı keşifler sonucunda Access Point yerleşimleri ve Aruba'nın güvenlik tarafındaki çözümleriyle projeye değer kattı. Projelendirme süreci yaklaşık iki sene sürdü. Hedefimiz Galataport İstanbul proje alanının yüzde yüzünün kablolu ve kablosuz ağ kapsamına alınmasıydı. Galataport'un tüm otomasyon sistemleri ve kablolu ve kablosuz ağ altyapısı kurgulandı. Kamu otoriteleri ve misafir ağ altyapıları da proje kapsamında yapıldı. Bir H P E şirketi olan Aruba'yı tercih etmemizin en önemli nedeni kablolu ve kablosuz ağ çözümlerinin yüksek güvenlikli erişim politikalarına sahip olması ve kullanıcılara güvenli bir internet bağlantı hizmeti sunması. Tüm kablolu ve kablosuz ağ bileşenlerini yönetme, istemcilerin performansını aktif izleme, riskli sitelere karşı hızlı önlem alma ve uygulama kategorisine göre kablolu ve kablosuz ağ kullanımlarını denetleme adımlarını gerçekleştiriyor olması başlıca tercih sebeplerimiz arasında. Galataport genelindeki tüm network sistemlerinin merkezi olarak kontrol, takip ve konfigürasyonunun kullanıcı dostu bir arayüzle sağlanması bizim en büyük kazancımız oldu. Ayrıca şu anda iki bin kullanıcı aynı anda ağa bağlanabiliyor. iki bin yirmi üç yılının başından bu yana yaklaşık beş yüz seksen bin bağlantı sayısına da eriştik.
iki bin beş yılında yüzde yüz müşteri memnuniyeti sağlama hedefiyle kurulmuş olan Treo, uçtan uca çözümler üreten Türkiye'nin önde gelen bilişim firmalarından biridir. Alanında uzman ekiplerimiz ile birlikte müşteriye özel oluşturulan çözümler geliştirirken, satış sonrasında da desteğe devam ediyor ve müşterimizle iş sürekliliğini garanti altına alıp onlara rekabet avantajı sağlıyoruz. Bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz network projelerinin tamamında farklılaştırdığımız en belirgin nokta, teknik yetkinliklerimizin yanı sıra değişen koşullara hızlı adapte olabilme yeteneğimizdir. Galataport projesi, Türkiye'nin son yıllarda gerçekleştirdiği en prestijli marka projelerinin başında geliyor. Projemiz pandemi süreciyle aynı tarihlerde başladı. Pandeminin başındaki belirsizlikler, yaşanan kapanmalar ve karantina süreçleri şartların sürekli değişmesine neden oldu. Tüm bunların sonucunda değişken şantiye koşullarına hızlı ve doğru çözümler üretip sahaya yansıtmayı başardık. Projeye ihtiyaçların en ince ayrıntılarına inerek başladık. Esnek ve çevik bir çalışma takvimi oluşturduk. Pandeminin getirdiği zorluklara rağmen alanında uzman proje yönetim ve network ekibimizin tecrübeleri sayesinde şantiyede görevli diğer ekiplerle çok hızlı entegre olmayı başardık. Tüm bu süreci çok kısa bir zaman diliminde tamamlamak zorundaydık. Üstün bir gayret ve disiplin ile süreci başarıyla tamamladık. H P E Aruba, networking sektörüne yön veren, öncü teknolojileri geliştiren firmaların başında geliyor. Bizler de düzenli olarak Aruba'nın vizyonunu gerek yurt içi gerek yurt dışı eğitimlerle takip ediyor ve sahada en iyi şekilde tatbik ediyoruz. Bugüne kadar Aruba ile birlikte farklı sektör ve büyüklüklerde birçok başarılı proje gerçekleştirdik. Bu da kurumsal hafızamızı ve tecrübemizi ciddi şekilde arttırdı. Uzman ekibimizin ihtiyaç tespit yöntemi ve teknoloji hakimiyeti müşteri memnuniyeti konusunda yakaladığımız başarıyı açıklıyor. Proje sonrasında da müşterilerimizi yalnız bırakmıyor, satış sonrası destek ekiplerimizle birlikte yedi yirmi dört yanlarında oluyoruz.